İçerisi Şampiyonlar Ligi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. on beş Ocak Cuma günkü iddaa programı ve maç yorumları hakkında sizlerle birlikte olacağım bu videomda. Ee, çok güzel karşılaşmalar var. Bugün özellikle Portekiz Ligi'nde Porto Benfica karşılaşması, İtalya'da Lazio Roma karşılaşması arkadaşlar. Bunları da sizlerle beraber yorumlayacağız. Bunlar hakkında da konuşacağız. Yalnız programı başlatmadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bana sormak istedikleriniz varsa yorum yaparak e, sorabilirsiniz arkadaşlar deyip programı başlatıyorum. E, bizim ligimizde de arkadaşlar yarın Gençler Birliği Karagümrük karşılaşması var. Ligin açılış karşılaşması ve bu karşılaşmada da e, Karagümrükspor'a değinmek istiyorum. Karagümrük deplasmanda bu sene hiç kazanamadı arkadaşlar. Ve bu anlamda ligimizin en kötü takımı konumundalar. Deplasmanda çıktıkları sekiz karşılaşmada dört galibiyet, dört beraberlikle ayrıldılar ve sadece dört puan toplayabildiler. Gençler Birliği ise arkadaşlar bu sene evinde oynadığı son dört karşılaşmayı da kaybetmedi. üç galibiyet bir beraberlik aldılar arkadaşlar. Ee, onların da evlerinde yükselen bir performansı var ve evlerinde gerçekten iyi top oynuyorlar. İki takıma bakıldığı zaman çok fazla, yani çok fazla demeyeyim, eksikleri yok arkadaşlar. Karagümrük'te Enzo Roco yok. Önemli bir eksik diyebiliriz. Bunun haricinde herhangi bir eksiği bulunmuyor. Gençler Birliği'nde ise Salih Dursun yok arkadaşlar. Salih Dursun da bu sene zaten forma giyememişti. Bunların haricinde herhangi bir eksik bulunmuyor arkadaşlar. Ben bu Gençler Birliği Karagümrük karşılaşmasındaki e, bahsim arkadaşlar kesinlikle Gençler Birliği'nin kaybetmeyeceği yerinde olacaktır. Çünkü hem Karagümrük'ün deplasman performansı hem Genç, Gençler Birliği'nin yükselen performansı e, bence e, kuponlara kesinlikle Gençler Birliği'nin kaybetmemesi alınmalı ve bir otuz sekiz gibi bir ganyan var. bir otuz sekiz ganyan kuponlara girebilir arkadaşlar. Birinci maçım olan Gençler Birliği Karagümrük karşılaşmasının başı bu şekilde olacak. E, ikinci karşılaşma arkadaşlar Almanya Ligi'nde Union Berlin Bayer Leverkusen karşılaşması. Bayer Leverkusen biliyorsunuz hafta sonu hafta içi e, bizi yakmıştı arkadaşlar biliyorsunuz. Geçen hafta bizi yakmıştı. E, Leverkusen kazanır ve iki buçuk üst biter demiştik Werder Bremen karşılaşmasında. Ama e, Werder önce öne geçti. Daha sonra Leverkusen karşılık verdi ama maçı e, kazanamadı maalesef ve büyük bir bir bitmişti. Ben bu haftaki rakiplerin çok daha zor olacağını düşünüyorum. E, Union Berlin bu sene evinde arkadaşlar. Birincisi e, tüm maçlarda gol attı. İkincisi e, Bayern Münih'e kaybetmedi, Dortmund'a kaybetmedi, Wolfsburg'a kaybetmedi. Bunlarla hep gollü karşılaşmalar oynadı arkadaşlar.
E, bu yüzden Leverkusen'e karşı da evlerinde yine etkili bir performans sergileyeceklerini düşünüyorum. Kesinlikle Leverkusen'e karşı gol atabileceklerini düşünüyorum. Çünkü bu sene Union Berlin Almanya'nın flash ekiplerinden ve çok iyi gidiyorlar arkadaşlar. Leverkusen ise arkadaşlar deplasmanda güzel performans sergiliyor. Deplasman karnesi hiç fena değil. Son yedi karşılaşmada beş galibiyet, bir beraberlik ve bir yenilgiyle ayrıldılar arkadaşlar. O yenilgileri de geçen haftaki deplasmanları olan, ya bir önceki deplasmanları olan Frankfurt'a karşı iki bir kaybetmişlerdi. Ee, bugün, bugün de arkadaşlar yine Union Berlin'e karşı çok zorlu bir karşılaşma oynayacaklar. Ve ben de e, Union Berlin'in gol atacağını söyledim zaten. Leverkusen'in de onlara karşılık verebileceğini düşündüğüm için kuponlarıma, e, kuponuma karşılık gol var olarak ekli, ekleyeceğim ve bir elli sekiz gibi çok değerli bir ganyan var. Bunu arkadaşlar değerlendirmek isteyeceğim kuponumda. Üçüncü karşılaşma olan Lazio Roma ile Pro Roma devam ediyorum arkadaşlar. Lazio Roma İtalya'da bu haftanın karşılaşması arkadaşlar. Haftanın maçı çok büyük bir derbi. Dünyanın sayılı derbilerinden bir tanesi. Keşke e, taraftarlar da olsaydı ve bizler de seyircili bir şekilde bu maçı takip edebilseydik. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu iki takımın maçları hep çok sert geçiyor. Çok e, sarı kartların çıktığı karşılaşma oluyor. Yarınki bu karşılaşmaya sarı kart açılmamış ama açılırsa ben kesinlikle beş buçuk üst, altı buçuk üst sarı kart bahsine yönelebilirdim. Şu an için e, maalesef sarı kart bahsi yok ama açılırsa kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Maça geç, geçtiğimiz zaman ise e, Lazio bu sene oynadığı evindeki tüm karşılaşmalarda gol buldu arkadaşlar. Rakibi Roma ise çıktığı tüm karşılaşmalarda e, toplam on altı gol attı. on yedi gol yedi arkadaşlar. Yani deplasmanda bol gollü oynuyor e, Roma. E, hem gol atıyor hem gol yiyor. Yarınki karşılaşmada da yine bol gollü geçebilir bu karşılaşma. Ben bu yüzden bu maç için arkadaşlar yorumum iki takımın da gol atabileceği şeklinde olacaktır. Ve e, bu, bu, bu maçın oranı ise K G'nin oranı ise bir kırk olarak değerlen, değerlen, e, belirlenmiş. Bu yüzden bu kuponuma karşılık gol var olan bir kırkı ekliyorum arkadaşlar ben. Değerlendirmek isterseniz sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz Lazio Roma karşılaşmasını. Ee, dediğim gibi güzel, zevkli, sert geçecek bir maç bekliyorum. Goller bekliyorum. Umarım yanılmam arkadaşlar. Ee, diğer karşılaşma ise Sporting Lisbon Rio Ave arkadaşlar. Sporting Lisbon'u biliyorsunuz bu sene çok iyi bir performans sergiliyor. Bu sene hiçbir maçını kaybetmedi. Namağlup olarak yollarına devam ediyorlar arkadaşlar. Diğer takım e, Rio Ave ise e, inişli çıkışlı performansıyla dikkat çekiyor. Kimi zaman iki maç üst üste kazanıyor. Kimi zaman üç dört hafta kazanamıyor. E, ve bu yüzden arkadaşlar Sporting Lisbon'un yükselen performansı bu sene şampiyonluğu çok istemesinden kaynaklı hem de bu maçın hemen sonrasında başlayacak olan Porto Benfica derbisinde olmasından dolayı Lizbon'un evindeki bu maçı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Lizbon için de verilen bir otuz beşlik ganyanın gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve bu yüzden kuponuma Sporting Lisbon galibiyetini öneriyorum ve bugünün bankosu olarak tüm kuponlarda yer, al yer almasını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü de, yine söylüyorum, bu maçtan hemen sonra Porto Benfica karşılaşması başlayacak. O iki takımdan biri veya iki takım aynı anda puan kaybedecekler. Bu yüzden Sporting Lisbon kesinlikle bu fırsatı kaçırmayacaktır arkadaşlar. Yine söylüyorum, Sporting Lisbon kuponlara bank olarak girmeli arkadaşlar. Son maçımız olan Benfica, Porto Benfica karşılaşmasına devam ediyorum. Porto bu sene arkadaşlar oynadığı son yedi karşılaşmasının yedisinde kazandı. yirmi gol attı bu süreçte. yedi gol yediler. Rakip Benfica ise altı karşılaşmanın son altı karşılaşmasının beşini kazandı. Bir, bir maçta da beraberlikle ayrıldı. Yani baktığımız zaman iki takım da e, yükselen bir performansa sahipler. Lige iyi başlayamadılar. Bazı puan kayıpları yaşadılar iki takım da. O yüzden Sporting Lisbon'a liderliği kaptırdılar. Şimdi ise kozlarını paylaşacaklar. Bu karşılaşmada arkadaşlar ben çok gollü geçmesini beklemiyorum açıkçası. Hani biraz daha kısır olacaktır. Özellikle Benfica tarafından Benfica son zamanlarda çok fazla gol atıp çok fazla gol yemiyor arkadaşlar. Porto onun haricinde, Porto onun tam tersine daha çok gollü karşılaşmalar oynasa da Benfica'dan dolayı ben bu maçta çok fazla gol, gol olacağını düşünmüyorum. Yalnız bu bu maçı bahisime almayacağım, yani kuponuma eklemeyeceğim. Ee, ama eklemek isteyenler varsa kesinlikle Porto'nun kaybetmeyeceğini düşünüyorum evinde. Ve risk sevenler için de ben Porto'nun Benfica'ya karşı bir adım oldu, önde olduğunu düşünüyorum. bir seksen beş gibi güzel bir ganyan var Porto galibiyeti için. Eğer değerlendirmek isterseniz arkadaşlar Porto galibiyetini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ama yine söylüyorum, ben bu, bu maçı kuponuma almayacağım arkadaşlar. Sizler için arkadaşlar oluşturduğum bugünkü programımdaki dört tane karşılaşmamın ganyanı e, toplam toplam ganyanımız dört nokta on iki arkadaşlar. E, bu arada susadım. Gerçekten çok e, hızlı konuşuyorum, farkındayım. Keşke bir su olsaydı, su içseydim. Ama neyse, birazdan içerim videom bittikten sonra. Bu arada arkadaşlar sizlere buradaki madalyalarımı göstereyim. İki tane madalyam var, görüyorsunuz. Bu madalyalar arkadaşlar, birisi Dünya Bahis Şampiyonası'nda kazandığım madalya.
On metre değilse de beş metre var.
Diğerisi Avrupa Bahis e, Şampiyonası'nda kazandığım madalya. Birinde iki yüz elli ganyana tutturmuştum.
On metre değilse de beş metre var.
Birinde üç yüz ganyan bilmiştim. Bu yüzden iki tane madalya verdiler arkadaşlar.
Yani.
Tabii ki <laughs> şaka yapıyorum. Bunlar benim arkadaşlar e, okul zamanında kazandığım madalyalar arkadaşlar. Futboldan kazandığım madalyalar. E, birisi okul takımında kazanmıştım. Diğerinde e, liseler arası e, Sınıflar arası lisedeki turnuvalarda şampiyon olduğum için almıştık. Ee, onları da sizlerle paylaşmak istedim. Bugün böyle araçlarımı falan koydum. Ee, biraz farklı konsept oluşturmak istedim. Hani deniyorum arkadaşlar. Bunlar daha yeni videolarım. Ee, her geçen gün kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ne yapabilirim, ne ekleyebilirim gibi düşüncelerim var. Bu düşüncelerimi de e, sizlerle bu şekilde paylaşıyorum. Hani çok profesyonel yayınlar değil, farkındayım ama dediğim gibi biraz daha yükseldikçe, biraz daha takipçilerimiz arttıkça, yeni yani biraz daha günler geçtikçe yeni yeni şeyler yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, şans yanımızda olsun. Kuponu değerlendirmek isteyen varsa e, şans yanımızda olsun. Bol şanslar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.